Kimsenin seni sevmediğini söylüyorsun. Ama bil ki burada seni çok seven biri var. Ben sana aşık oldum. Seni seviyorum Thapki.
Thapki! Tap! Ama sen hala yatıyor musun? İyi misin kızım? Ateşin yok. İşe gitmek istemiyor musun?
A- anne, birazdan hazırlanacağım.
Akşamki parti seni yormuş olmalı. Hadi sen hazırlanırken ben de kahvaltı hazırlayayım. Hadi.
Ofise gittiğimde Dhruv orada olacak. Ama ben Dhruv'un yüzüne nasıl bakacağım?
Eğer kabul ederseniz, o zaman sizin kızınız gelinim olacak. Thapki.
Batki, yengem kekeleyen insanlardan hiç hoşlanmazdı değil mi?
Hı?
Peki bu ne? Dhruv'la Thapki'nin evlenmelerini nasıl ister?
Üstelik Thapki'yi oğlunu istemek için bizi de yanında getirdi.
Evet.
Neler oluyor?
Onunla konuşacağım. Yenge, seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum.
Eve döndüğümüzde konuşuruz, tamam mı? Önce buradaki önemli işimizi halledelim lütfen. Kusura bakmayın. Buraya size önceden haber vermeden geldim. Ama elimde değildi. Kızınızı o kadar çok sevdim ki daha fazla bekleyemedim.
Kızınızı daha ilk görüşte sevdim efendim. Bu yüzden apar topar geldim. Buyurun.
Lütfen getirdiğim bu hediyeleri ve teklifimi kabul edin.
Te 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 teşekkür ederim teyze.
Teyze değil kızım. Ona anne demelisin. Bundan sonra ona anne de.
Bunun çok ani olduğunun ben de farkındayım. Belki biraz, biraz düşünmek istiyorsunuzdur. İstediğiniz kadar düşünebilirsiniz. İyice düşünüp sonra cevabınızı verin.
Hanımefendi, buraya gelerek bizi onurlandırdınız. Ya doğrusu böyle bir şeyi bizler e, hayal bile edemezdik.
Ah evet, bu bizi gerçekten çok mutlu etti. Kızımız için bu çok güzel bir haber.
Hanımefendi, Thapki sizin gelininiz olacaksa isteyebileceğimiz başka ne olabilir ki sizden? Ama hanımefendi, bunu önce kızımızla konuşmalıyız. Thapki'yi siz zaten tanıyorsunuz.
Evet.
Onun hakkında bilmeniz gereken...
Thapki'yi o küçük kusurlarıyla kabul edeceğiz. Kızınız Thapki'nin sorunları bizim sorunumuz olacak.
Yani buna herhangi bir itirazınız yok mu?
Bir itirazım olsaydı nişan hediyeleriyle gelmezdim.
Öyleyse bu hediyeleri kabul ediyoruz efendim.
Aslında bu nişan hediyelerimi kabul ederek bize gerçekten büyük bir iyilik yaptınız. Çünkü Thapki gibi bir gelin bulmamız mümkün değildi.
Saçımızı süpürge ediyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz. Ama yengem için bunun hiçbir önemi yok. Şimdi kalkmış neler söylüyor baksana. Ondan daha iyi gelin bulamazdık. Hı.
Kızımızın kusurunu bildiğiniz halde bu evlilik için hazırsanız efendim, o zaman asıl şanslı olanlar bizleriz.
Ah, hanımefendi, akrabalık bağları kaderde yazılıdır. Ufak tefek sorunlar kalıcı değildir. Zamanla hepsi bir çözüme kavuşur, öyle değil mi? Haksız mıyım? O halde bundan sonra Thapki bizim gelinimiz.
Abla? Abla, hanımefendinin dediğini sen de duydun mu? Dhruv senin kocan olacak. Gel.
Ofise mi gidiyordun? Merak etme, fazla zamanını almam. Hadi yanıma otur canım. Sizler çekilin. Gel. Otur. Tamam. İşte oldu. <laughs> Bunlar aile yadigarı takılar. Dhruv'un babaannesi nişan hediyesi olarak takmıştı. Ben de sana takıyorum. Mutlu oldun mu canım? Çok güzel bir kızsın sen. Kimsenin nazarı değmesin. Pekala, daha fazla vaktinizi almayayım ha? Gidiyorum ben.
Biraz daha kalın lütfen. Tatlı ikram etmedik. Hadi Aditi, tatlı getir.
Tamam anne. Anne, e, tatlı kalmamış. Tatlıları mabede götürmüştüm de.
Ha, böylesi çok daha iyi. Hayırlı olsun. Pekala. Ben artık gideyim. Çünkü ben gittikten sonra Thapki'nin duygularını sizinle paylaşması gerekiyor. Ayrıca kızınız ve siz bu anların tadını çıkarmaya bakın. Çünkü birkaç gün sonra buradan gitmiş olacak. Ah, tamam. Biz gidelim artık.
Eh, buyurun.
İyi günler. Tamam.
Güle güle.
Size eşlik edeyim.
Tamam.
Tabii.
Punam, buna, buna inanabiliyor musun? Yani az önce burada olanlara, bunlar, bütün bunlar nasıl oldu? Hala, hala anlamış değilim, inan bana.
Öyleyse Thapki'ye bak. O zaman inanırsın.
Thapki, kızım, işte Tanrı'nın adaleti. Haklı çıktın güzel kızım. Senin için Taç Mahal inşa edecek birini buldum.
Sürekli kekeleyen biriyle evlenmek istemiyorum.
Bayan Mişra, lütfen düğünü iptal etmeyin. Damat terk edip giderse gelin çok küçük düşer.
Kızım, sahip olduğumuz her ne varsa hepsini bu evlilik için fazlasıyla harcadık.
Birisi sırtına bir şaplak atana dek konuşmaya devam etmiyorsun, değil mi? Aksi takdirde takılıyorsun.
Kimsenin seni sevmediğini söyledin. Ama bil ki seni çok seven biri var burada. Seni seviyorum. Seni seviyorum Thapki.
Çünkü Thapki yüzünden ben her yerde küçük düşüyordum. Bu yüzden onunla evlenmekten vazgeçtim.
Kızım, kötü günler geride kaldı. Bundan sonra hayatında hiçbir sorun olmayacak. Al kızım, biraz tatlı ye.
Anne, maalesef onunla evlenemem.
Tanrım, neler söylüyorsun kızım? Dhruv'la evlenemem mi dedin?
Evet anne. Dhruv'la evlenmem mümkün değil.
Ama neden kızım? Yani bilirsin, bilirsin. Du- Dhruv iyi bir insan. Bunu hepimiz gördük kızım. Ayrıca ailesi de çok iyi bir aile.
Dhruv bizim için çok şey yaptı abla. Seni anlamıyorum ben. Bu teklifi nasıl reddedersin?
Bu gerçekten çok güzel bir teklif kızım.
Anne, bu kararı uzun süre düşündükten sonra verdim. Bu teklifi kabul edemem.
İyi ama neden tatlım? Kızım, söyler misin sorun ne?
Anneciğim, ofise geç kalacağım. Artık gideyim.
Lütfen, lütfen kıza izah et. Ona izah et.
Punam lütfen. Thapki kararını vermiş. Hepimiz onun yanındayız.
Sonra görüşürüz baba.
Tamam kızım. Tamam.
Evet anne. Tamam. Tamam anne, merak etme, söylemem. Evet tamam anne, unutmam. Tamam. Thapki'yi öğle yemeğine çıkaracağım. Hı? Tamam, kapatabilir miyim? Hoşça kal. Annem gerçekten çok mutlu. Tabii ben de çok mutluyum. Annem Thapki'yi tüm kusurlarıyla kabul etti.
तुम्हारे बिना हम कुछ भी नहीं है।
Bihaan, तुम्हारे बिना मैं मैं भी कुछ नहीं हूँ।
Bu arada bugün biraz geciktin ha? Yani tam zamanında geldin ama ben seni bekliyordum ve... Annem bana size gittiğini söyledi. Ailenle şu evlilik konusunu konuşmuş. Aslında bana herkesin mutlu olduğunu söyledi. Ve aslında ah, annem bunu söylediğinden beri çok rahatladım ve şimdi ke- kendimi <laughs> çok mutlu hissediyorum. Ah, çok çok tuhaf bir duygu. Yani ben daha önce işten başka bir şey düşünmezdim. Ama şimdi iş dışında bir şey düşünüyorum. Yani bu, bu burada sürekli birlikteyiz Thapki. Sürekli görüşüyoruz. Çift olarak birbirimize yakışacağız. Ve bu düşünce beni çok mutlu ediyor. Bunu sonunda resmiyete dökecek olmamız. Sen bugüne kadar hayatıma giren en güzel şeysin. Sonsuza kadar birlikte olacağız.
Benim istifa dilekçem.
İstifa dilekçen mi? Thapki istifa etmene gerek yok. Yani evlendikten sonra da burada çalışabilirsin istersen. Ayrıca işte bana yardım etmen gerek. Şu anki gibi.
E, efendim, işinizde size yardım edemem. Bu yüzden istifamı verdim. Çünkü bundan sonra sizin yüzünüze bakacak kadar cesaretim yok.
Ne, ne, neler söylüyorsun Thapki? Seni anlamıyorum. Aa, ne, ne, ne demek istedin acaba? Ne dedin sen?
Çünkü ben...
Söyle.
Çünkü ben sizinle evlenemem.
Ne? Ne? Nasıl yani evlenemem? Benimle evlenemez misin? Ne, ne, ne neden Thapki?
Efendim, sizi takdir ediyorum. Siz iyi bir insansınız.
Öyleyse Thapki seni, seni, seni anlayamıyorum. Evlenmek istemiyorsun.
Ailem için.
Benim ailem bugüne dek çok acı çekti. Kekemeliğim yüzünden. Bundan önceki nişanım bozuldu. Ailem bu yüzden çok büyük sıkıntılar çekti. Onların acısını yakından gördüm. Herkesin önünde yalvarmışlardı. Herkesin, herkesin önünde diz çökmüşlerdi. Sizden ayrılabilirim efendim ama o, onları incitemem.
Bana bak Thapki. Bana hiç güvenmiyor musun? Hı?
Kaderime güvenmiyorum efendim. Ne zaman hayatımda güzel bir şeyler olsa kaderim her seferinde o güzelliği yok ediyor. Evet efendim. Benim kaderim böyle. Sizin mutluluğunuzu da hüzne dönüştürdüm. Üzgünüm. Eğer mümkünse beni affedin.
İstifa dilekçem efendim. Çünkü ben sizinle evlenemem efendim. <laughs> Efendim, bana hep destek oldunuz. Attığım her adımda bana bana daima içtenlikle yardım ettiniz. Benden tek isteğiniz oldu. Evet diyemedim. Üzgünüm efendim. Üzgünüm.
Ayrıca bunu da al. Yoksullara dağıtırsın. Bir aylık yiyecek parası.
Yüce Tanrım, kusurumu sen de biliyorsun. E- e- evlenme teklifini reddetmekle doğru olanı mı yaptım? A, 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 sen kimsin?
Senin düşmanın değilim. Senin dostun da değilim. Öyleyse neden hep karşıma çıkıyorsun? Sana ne demiştim? Be, be, beni gördüğün anda hemen oradan bir an önce uzaklaşmaya bak. Dur biraz. Madem burada bir soru sordun, cevabını söyleyeyim. Ne sormuştun? Evlenme teklifini reddetmekle doğru olanı mı yaptım? Ben söyleyeyim. Evet, doğru olanı yaptın. Senin kekemeliğin yüzünden neden başkası acı çeksin ki? Üstelik sen evlilik yeminini edene dek hem damat hem de peder uykuya dalarlardı. <laughs>
Başkalarının sorunlarına gülmek, onları incitmek, bu hayatta yapabildiğin tek şey mi?
Başka şeyler de yapabilirim. Kim demiş yapamam diye? Benden sana iyi bir tavsiye. Beni iyi dinle. Gerçekten evlenmek istiyorsan o zaman şöyle yap. Senin gibi kekeleyen bir koca adayı ara. İkiniz birlikte kekeleyip durursunuz. Birbirinizi tamamlarsınız. Pekala. Sana asıl gerçeği söyleyeyim. Bu dünyada gerçekten bir düşmanın varsa onunla evlen. Adamcağız için daha büyük ceza olamaz. Öyle değil mi? Mabede gelen yoksullar için yardım getirdim. Çünkü çok yakında kardeşim evleniyor. Sen de faydalan. Çünkü senden daha yoksul biri olduğunu sanmıyorum. Gidelim Pan.